Maltepe'de içerisinde bebeğin bulunduğu aracın aynasını kıran şahıs trafikte terör estirdi. Edinilen bilgiye göre olay dün akşam 22.10 sıralarında Maltepe ilçesi Küçükyalı Mahallesi sahil yolunda seyir halinde olan 34 UTK 80 plakalı BMW markalı lüks araç sahibi Utkucan K. yine aynı istikamette Ş.A isimli kadın sürücünün kullandığı araca saldırıp aynasını kırdı.
Devam et. Devam et. Evet. Evet, plakasını da çekiyorum. Anneciğim korkma. Korkma. Evet, şu anda aynamızı da kırdı. Yandan girmeye çalışıyor. Arabada çocuk var. Küfür ediyor bir yandan. Bir yandan arabaya vuruyor. Evet. Devam et. Devam et. Evet. Evet, plakasını da çekiyorum. Anneciğim korkma. Korkma. Evet, şu anda aynamızı da kırdı. Yandan girmeye çalışıyor. Arabada çocuk var. Küfür ediyor bir yandan. Bir yandan arabaya vuruyor. Evet.